Getirdim. Kuruşu kuruşuna teslim edelim dedik.
Samsun'da bir vatandaş yol kenarında bulduğu içi döviz dolu cüzdanı polise teslim etti.
Evet, insanlık namiyetine teslim ediyoruz.
Bunu sahibine ulaştıralım, biraz da o sevinsin.
Samsun'da yürek ısıtan bir olay yaşandı. Alışveriş merkezine gitmek için evden çıkan elli dokuz yaşındaki Hatice Sağlam Şenyer, kaldırım kenarında cüzdan buldu. Cüzdanı eve getiren Hatice Şenyer, eşi Hasan Şenyer ile birlikte içini kontrol ettiklerinde iki bin yedi yüz euro, kırk dolar, yedi yüz Türk lirası ve çeşitli kartlar olduğunu gördü.
Kaldırımın kenarında e, yanında araç vardı. Cüzdanı elime aldım. Yüklü olduğunu bilmedim. Eve geldim baktım yüklü miktarda bir para var.
Bana söyledi geldi. Dedi ki bana sana bir cüzdan aldım dedi ilk etapta, biliyor musun? Ben hani şaka şey yaptı böyle, yani şakamadık da. Ben de sağ ol dedim. İçine de biraz bir para koymuş. Teşekkür ederim dedim ilk, ilk mahiyetinde, biliyor musun? Bir de baktım ki bu e, cüzdanda yüklü miktarda parayı görünce dedim ki bu, bu şaka değil dedim. Bu dedi ki ben dedi bunu buldum dedi. Ciddi misin dedim. Ciddiyim dedi.
yüz yirmi binden yakın bir cüzdan bulduk. İçinde e, euro var. Yani yüz yirmi bine yakın para var. Bununla ilgili e, ihbarda bulunmak istiyoruz.
Durumu polise haber veren ailenin evine giden ekipler cüzdanı teslim aldı.
Efendim insanlık namına bunu sizlere teslim, teslim ediyorum efendim.
Tamam, teşekkürler.
Türk polisine güvenin. Türk insanına güvenin de.
Tamam, teşekkürler.
Evet, insanlık namiyetine teslim ediyoruz.
Bunu sahibine ulaştıralım, biraz da o sevinsin.
Tamam, teşekkürler. Biz de sahibine ulaştırmaya çalışacağız bunu.
İçi dolu para cüzdanın sahibini tespit eden polisler cüzdanı teslim etmek üzere polis merkezine götürdü.
Olsun. Yemin ediyorum çok mutlu ettin bizi.
Ya ne demek, ne demek kardeşim?
Sen şimdi sen Samsun'da mısın?
Evet, Samsunluyum.
Tamam, sen bana numaranı verebilir misin abi?
Ne demek efendim, hemen veriyorum.
Allah razı olsun, kendine çok iyi bak abi.
He tamam.
Çünkü bizim oraya gelmemiz iki üç saati bul, bul geçecek. Sen bizi bekleme, ben seni arayacağım abi, tamam mı?
He sen oraya geldin mi ara beni. Tamam.
E, vatandaşlık görevimi yaptım ilk önce tabii ki. Yani olması gereken de o. Herkes öyle yapsa. Yani sonuçtaki ne mutlu bize.